Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Bugün sizlere yeni bir oran şikesini açıklayacağım. bir kırk oran şikesi. Arkadaşlar bir kırk oran şikesi A E K PAOK maçı var. Ama şuraya bir dikkatli dinleyin. Bu oranı gördüğünüz gibi ev sahibi sıfır buçuk üst. Bak sadece ve sadece ev sahibine açılıyor. Sadece ve sadece ev sahibine açılacak ama dakika on dört ile kırk beş arası. Belki kırk arası, bakın on beş ile kırk arası bir kırk görürseniz ev sahibinin oranını gidin sıfır buçuk üst alın. Bu dediğim tutarsa da gelin videomuzu beğeni atın, gelin abone olun. Dediğimi de unutmayın, bir kırk bir doksan beş sadece ve sadece ev sahibine açıldığında dakika on beş ile kırk arası.
Deplasman ilk yarı sıfır buçuk üst. Flash Score sitesinde herhangi bir maça girdiğinizde ve Ç S bölümüne tıkladığınızda ilk yarı skorları ve maç sonu skorları çıkar. İlk yarı skorları kısmında deplasman takıma sıfır bir skorunu beş oran açıldıysa ve oran düşürülmüş halde gösteriyorsa deplasman takım ilk yarı gol bulur arkadaşlar. İkinci yarı sonucu bir doksan ve iki sıfır oran. Nesinin nokta com canlı bahis bölümünde iddaa oynayanlara özel. İlk yarısı oynanan herhangi bir maç bulunuz canlıda. Maçın oranlarını girdiğinizde ikinci yarı bölümüne bakınız. İkinci yarı kısmında ev sahibini bir doksan veya iki oran açıldıysa eğer ev sahibi takım ikinci yarı gol yüzde yüz bulacaktır arkadaşlar. üç yetmiş beş, üç elli, bir kırk oran şikesi. İlk yarısı bitmiş bir maç bulunuz ve oranları yukarı gibi olsun. İkinci yarısı başlayana kadar bu oranlar değişmezse gözünüz kapalı ev sahibine ikinci yarı gol alınız.